Canım giderse oyun daha modernize hale gelir ama Batman serisiyle. Bakalım nasıl olacak. Elimizde silaha benzeyen bir şey var. Tahminimce batarang. Şöyle yavaş yavaş. Bu tarz oyunlar aşırı zor oluyor. Daha deminki oyunda biraz çabuk vurulduk ama bakalım bunda nasıl olacak. Biraz daha dikkatli olmaya çalışalım. Bu ne? Silah güçlendirmesi mi? O Mega Man'deki gibi. Güzel. Şöyle dikkatli dikkatli. Da hangi silahın? Şu anda The Adventures of Batman ve Robin'e geçtim. Nintendo SNES oyunu. Bakalım bunda nasıl yapacağız. Bu yumruk, bu da batarang. Şimdilik böyle ilerleyelim. Daha deminki gibi tepemize bir şey düşmese bari. Böyle oyunlarda da hep sürpriz bir şey çıkıyor. Güzel. Yavaş yavaş. Batarangın sersemletmesi çok iyi olmuş. Güzel. O ne? Güzel. İyi doşladık. Harikayız. O ateş etme tuşumuz da var. Arabadan da inebiliyoruz. Güzel. <laughs> Hangi tuş yumruk atıyor? Hangi tuş yumruk atıyor? Kontroller aşırı zor. Nereye gidiyoruz? Güzel. Bir ipucu almışız. Peki şehirdekilere dalabiliyor muyum? Şu anda PlayStation 2'ye geçmiş bulunmaktayız. Oyun aşırı iyi duruyor bu arada. Her ne kadar çizgi film olsa da yani Batarang gibi bir sürü şeye de eklemişler. Oldukça gelişmiş geldi şu an. Özellikle diğer oyunlarını oynadıktan sonra ayrıca artık süzülebiliyoruz da. Bakalım nasıl olacak. Arkasına dönmezse.
Çok iyi. Yani bayağı geliştirmişler bu oyunla birlikte Batman serisini. Bir tek kamerayı döndürmede sıkıntı var. Wow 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 wow. En sevdiğim Batman oyununa geçiş yaptık. Batman Begins. Bakalım bunda nasıl yapacağız. Biraz oynayabilirsem güzel olur. Güzel. Geldik Lego Batman'e. Bakalım bunda nasıl yapacağız. Güzel, Batman tek atabiliyor. Batman resmen op. Eskiden Lego oyunlarını oynardım. Konuşma falan olmuyordu. Yeni Legolar bayağı değişmiş diye gördüm. Çok detaylanmışlar. 10 numara Dodge. Da karşıya mı atlayacağım? Hadi. Herhalde buradandır. Yok. Grafik olarak çağ atlamış gibi hissediyorum. Bakalım nasıl yapacağız.
No, stay away!
Yer mi Batman bunları?
Don't hurt me!
Söylentileri duydum ama senin gerçek olmaman gerekiyordu.
You're not supposed to be real.
Who tore this place apart?
This is Captain James Gordon with the GCPD. This is an emergency situation, and I'm assuming command.
Batman geliyor, yol açın.
These are Black Mask's men.
Galiba dövüşeceğiz beklediklerine göre.
I'll make them tell me where I can find Black Mask.
Yerden de çabuk kalkıyorlar. Hemen şöyle. Hangi tuş yerden şey yapıyor onu anlamadım. Bir de hepsi dalıyor şu an. Yani yerdeki ne nasıl öldüreceğimi göstereydi benim için daha kolay olurdu. Bu tür oyunlardaki kombolar çok iyi oluyor.
Snake, are you okay? Snake? Snake!